Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte nasıl bilgisayarda Windows'larda yaşanan böyle saçma bir sorundan bahsedeceğiz bugün sizlerle birlikte. Bugün yanımızda konuklarımız var. Emir zaten ilk korkunç kardeş arasında bu sefer ablamı getirdik arkadaşlar. Ablam başka bir kanaldan.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bizim uzun süredir yaşadığımız bir sorunumuz vardı. Çok fazla video izledik ama hiçbirinden bulamadık. Bir tane videoyu denedik ve en sonunda yaptık arkadaşlar. Çok uzun süredir bizim Wi-Fi sorunumuz vardı. Kablo gerektiğini falan söylediler. Kaç tane video izledik, kaç kere denedik, hiçbir şekilde olmadı. Ama dün bir tane video izledik ve sonunda yapmayı başardık. Sizlerin de başına geliyorsa diye %100 çözümlü bir video çekmek istedik arkadaşlar.
Evet Emir, sen de bir şey demek istiyor musun arkadaşlar?
Bir şey demek istemiyorum. Bence videoya geçelim.
Bence de.
Tamam, Emir de videoya geçmemizi istiyor. O zaman hemen geçebiliriz Emir kırmadan. Arkadaşlar ilk öncelikle bu başlıktan da gördüğünüz gibi Wi-Fi olmuyor, Wi-Fi bağlanmıyor gibi sorunlarını çözeceğiz. Arkadaşlar ilk öncelikle benim internetim, yani bizim internetimiz gördüğünüz gibi burada oluyor. Biz çünkü yaptık arkadaşlar, bu deneyi yapabildik. Arkadaşlar ilk öncelikle bunu yapmak için internet simgesi yerine gidiyorsunuz. Burada arkadaşlar televizyon çarpı veya bilgisayar çarpı, ne bileyim internetin işte bunun üstünde, simgenin üstünde çarpı falan, size başka şekillerde olabilir internet çekmenin sonunda. İşte arkadaşlar bu simgeye tıklıyoruz ama sağ tıklıyoruz arkadaşlar, sol değil. Sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar burada iki tane sekme açılıyor. Ağ ve paylaşım merkezini aç diye. Ondan sonra da arkadaşlar bunu sağ tıklıyoruz. Ay sağ tıklamıyoruz, direkt sol tıklıyoruz. Evet açıldı. Burada arkadaşlar açıldı. Böyle bir yer geliyor ekranımıza. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar devamını yapıyoruz şu anda. Burada arkadaşlar sol tarafta bulunan böyle yerler var. Arkadaşlar ortada bulunan bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin kısmı var. Oraya hemen sol tıklıyoruz. Evet, tıkladığımızda başka bir şey açılıyor. Buradan arkadaşlar Bluetooth, bu değil tabii ki de. Ethernet. Evet, bizim işlemimiz bu arkadaşlar. Bizim şu an arkadaşlar internetimiz olduğu için üçüncü ek bir Wi-Fi geldi. Sizin arkadaşlar Ethernet yazacak aynı buradaki gibi. Bunu arkadaşlar şu şekilde sağ tıklıyoruz. Ve sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar bunu devre dışı tıklıyoruz. Eğer arkadaşlar biz devre dışı bırakırsak bilgisayar yeniden bozulabilir. Onun için ben tıklamıyorum. Kesinlikle olan bir yöntem yani. Windows 8.1 Pro ve Windows 8'lerde, Windows 10'larda olan bir çözüm. Windows 7'de bir şey diyemem yani. Windows 7'yi bilmiyorum. Devre dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Bıraktıktan sonra tekrardan sağ tıklayıp buradan arkadaşlar etkinleştir kısmı var en üstte yine. Sonra arkadaşlar etkinleştire basıyoruz. Etkinleştire bastıktan sonra arkadaşlar buradan çarpı olacak. Normal bir çarpı olacak yine. Ama bu sefer tam çarpı olmayacak. Böyle yıldız şeklinde bir çarpı olacak. Bunu da düzeltmek için arkadaşlar Klavyemizde bulunan FN ve F2 tuşuna aynı anda basılıyoruz. Basıyoruz. Bastıktan sonra da arkadaşlar internetimiz tamamıyla gelmiş oluyor ve internetimizde asla bir sorun yaşamamış oluyoruz. Yani Wi-Fi arkadaşlar biz bunu yaptıktan sonra kapalı olacak sizde. Bunu açmak için FN ve F2 tuşuna bastıktan sonra Wi-Fi'ye tamamıyla bir şekilde açılıyor ve videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
O zaman hoşça kalın ve
Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye bye.